Ben Survivor çekiyoruz. Yanımda kankam var. Hoş geldin kanka.
Nasıl
Kanka şu sen denedin ya, olmuyor. Kanka senin diamond kılıcın düşerse ben alacağım. Şu o
Önce kendime bir iron kazma yapayım.
bana da iron kılıç yapar mısın?
Iron kazma. Iron'ımız yetiyor. Artıyor bile.
Aslında iron kılıç yapma yapma.
Tamam. Bir tane daha iron kazma yapayım o zaman gerekiyor.
Sen kendine yap.
Vallahi geliştik arkadaşlar. Zaten önceki videodaydım.
Ama o kadar da iyi değiliz artık. Yani ya hatta çok iyi değiliz.
Evet. Ya Nether portalında bir sıkıntı var. Herhalde internet sıkıntısından dolayı oldu.
Bir ver çakma, ben deneyeyim. Şu chest'e koy.
Neden olmadığını biliyorum. Chest'e koy.
Koydum.
Bir şey olmasın.
<gasps> Az daha bir daha düşüyordum. Oldu.
Ya ol artık. Ol artık.
Kanka bak şurada bir delik var, ona dikkat et, az daha düşüyordum ben ona.
Kol. Benim bir taş kazma, bir tane taş kazmam var, iki tane iron kazmam var.
Benim sadece diamond kazmam var.
Tamam o da.
Bir de
Unbreaking çok kötü bence.
ama dayanıklılıktan iyi.
Ya neden biliyor musun? Şimdi sen eğer öyle yaparsan başka bir büyü basılmamış. Güzel bir mesela pickaxe dökülmüş olsa, başka bir büyü olsa filan. Onun üzerine unbreaking koyarsan hemen olsun.
Ben aşağı atlayacağım.
Anladın mı mantığı?
Aha. Aşağı atladım ben.
Ben, ben ölmek istiyorum.
Eşyalarımı koydum, atladım aşağı.
Bir şey diyeceğim, sen o Golden Apple'ları al. Golden Apple'ları.
Ben bir tane aldım. Onu et yaptı gorgunu.
İnşallah diyor.
Açıldı mı şey?
Evet.
Aa!
Olmadı.
Tarık yardım et. Ölüyorum. Tarık ölüyorum. Tarık, Tarık aşağı atacak beni. Ölüyordum. Benim kılıcım yok ya, kötü oluyor.
İşte Bundan bahsediyorum.
Ay ben bir kılıç yapayım, taş kılıç.
Ben yaptım ya sana iron.
İşte.
Al lan.
Yok oğlum. O önemli değil.
Oğlum.
Tek bir ayrı, sen de bir diamond kılıcını al, al ya da.
Oğlum.
Ya da istediğini al sen bilirsin. Taş kılıç bana yeter abi.
Oğlum. Ne alması Mert'e? Ben zaten eşyalarını koydum, ölecektim. Öldüm diyecektim.
Ben taş kılıcımı yaptım.
Sen iron kılıcı al. Ben iron kılıç yaptım sana.
Ananı. Yarım kalbim kaldı. Lan yarım kalbim kaldı.
Benim
Adaya bak, Creeper pat Creeper patladı chest'teyken.
Sugar bir işimize yaramaz. Şeker yapıyorum.
Tamam da.
Aslında yarar. Okumları kırma.
Kırmıyor. Ne oluyor lan? Ne oldu?
Zombi büyüdü ya.
Altıma yaptım lan. Oldu bir anda.
Zombi büyüdü ya. Ölüyordum.
Bir baktım Tarık gidiyor. Bir tane chest'im git. Bizim bir tane chest'imiz gitti. Abi az da ölüyordum, yarım kalbim kaldı.
Mertel o iki diamond ne içinde biliyor musun? Enchantment table. O şeyde de inekler vardı. İnekleri öldüreceksin. Ondan sonra o şeylerle obsidyenler de var ya.
Ha.
Anladım. Iron kılıcını al ve o değerli.
Ya yok oğlum ya. Taş kılıcım var da taş
Oğlum sana iron harcadım bari.
taş kılıçla aynı vuruyor zaten ikisi. Bir
Hayır, iron kılıç daha.
Hayır, zombi aynı vuruyor. Ben şunu bırakıp atlayacağım.
Oğlum iron kılıçla Creeper'a iki tane vuruşla öldü. İki Creeper da vuruyor. Creeper. Ama bir de en sıkıntısı Creeper.
Arkadaşlar karakterim de böyle gördüğünüz üzere.
Arkamda doğdu. Göstereyim mi?
Lan.
O iskeleton kendi kendine öldü.
Dur ben bir aşağı atlayayım. Aa, bir şeyi unuttum. Kazmayı unuttum.
Ben de öldüm.
Öldüm. Şaka şaka şaka. Neredesin?
Burada örs var.
Neredesin ki sen? Enderman var.
Benim diamond kılıç gitti.
Neden? Nereden gitti? Aa!
Abi. Tarık senin sakın gelme. Senin yolunda şey var. Abi taş kılıcımı bir alabilsem.
Abi Diamond kılıç gitti.
Nasıl gitti?
Ben de bilmiyorum.
Bir dakika alacağız.
Canavarları kapat.
Kapatabilsem. Kapat. Abi öleceğim. Yarım kalp.
Kapattın mı?
Kapattım.
Kapattım. Güzel, al şunu.
Çıkayım. Dur ya, direkt oyunun kreatife çevir. Şuradan.
Yaptın mı sen onu?
Dur yapmadım ben. Alayım. Bir de benim benim iron kılıcı alayım.
Iron kılıç geldi.
Bir de kırk dokuz tane taşımı alayım.
Nether'da ne yapacağız? Değil mi yani? Taşlı değil mi? Ben zaten Allah'tan iki tane iron kazma yapmışım. Nether'da. Geliyorum.
Dur. Daha çevirmedim. Şimdi çevirdim, gel.
Zaten survival yok değil mi şu anda?
Ha?
Sen kendin creative moda geçtin. Server'da.
Yok. Server creative'e çevirdim.
Hı.
Daha basit.
Aldın mı diamond kılıcını?
Evet chest'te.
Abi ben de oyun elli dörtte daha.
Oğlum oyun iyi oyun. On bir.
Öncekinde şu anda oynamıştım. Bir sürü. Ölürsem şurada. Ama. Evet.
Düştü mü?
Evet.
Bug oldu sandım, düştü sandım. Abi şuraya düş.
Iron kılıcı mı chest'e koymuşsun mu?
Evet.
Niye mi? Oğlum ya Nether'a niye gidilmiyor?
Düşersem diye. Ben düşersem niye attım? Bence biz adamımızı geliştirelim, büyütelim adamımızı.
Daha bir şey yapamıyor ki.
At, taşımız var.
Yani sliding yapılıyor da.
Aa şey yapalım mı? Neydi onun adı, böyle bir tane taş yöntemi vardı ya.
Cobblestone
Ha, onu yapalım mı? Lavım, kovamız var.
Kaç tane?
Aa kovamız ha var. Bir önce bir lav koyarız, sonra suyu koyarız. Bir tane var.
Yapmayı biliyorum ben.
Ben ben biliyordum ama unuttum. Biraz hatırlıyorum ama yanlış biliyorum.
O düzeyi
Attım. Attım. Orada. Ben kazmamı elimde tutmayacağım. Sen, ben kırarım. Sen harcama. Dayanıklı üç benim. On için. Ama nereye yapacağız?
buraya. En iyi yer buraya.
Sen yap, ben kırarım. Burada zaten su da var. Bunu keseyim mi?
Evet.
Tamam, bir kere vurdum. Dur şu.
Bak, bloklara dikkat et.
Şu olmaz. Şunu şuraya koy. Şunu şu köşeye koy.
Ben camlara
Ben eve gidiyorum.
Ben gidiyorum. Ya al işte.
Eve gidip taş getireyim mi? Sen bana kazmamı al deyince alacağım. Yani yaptıktan sonra bana söyle, ben alacağım. Kazmamı geleceğim oraya. Aa, canavarları açmayı unuttum. Ben de diyorum ben neden hiç azalmışım, acıkmıyor. Abi.
Mertali yapamayacağız.
Ha. Dur ya, şu canavarları kapatayım. Oha! Render distance en sonda ve bak müthiş, oyun hiç kasmıyor. Normalde kasıyordum. M C P Master'dan dolayı bu demek ki.
Ne isterdi?
En sona gel.
Evet.
Yok yok kasıyormuş, pardon.
Render distance.
Yok yok kasıyor. Ben az ben de hiç açık değil.
Ben de bir tık açık.
Çünkü hiç kasmıyor böyle. Bir tık da bende çok az bir şey kasıyor.
Domuz düşüreyim mi?
Öldürelim daha iyi, yemek çıkarırız.
Hayır. Allah'ını seversen düşüreyim.
Tamam hadi.
<laughs> Çok güzel düşürüyor. Hadi yavaş yavaş.
Ya ne yapacağız?
Tavuk öldürmeye başlayalım mı?
Niye?
Bak altı bu.
Şuraya bir lav dök bakayım.
Lav dökünce boşa gider.
Al, oğlum bizim şeyde lav yok mu?
Hmm.
Dur ad, dur dur. Adaya bakın lav var mı diye.
Var var.
Hani oğlum yok.
Ya o ikinin arasında var ya.
Ha tamam var.
Obsidian.
Dur diamond kazmamı getiriyorum.
Obsidian dökülüyor.
Way of Temple.
Bunun altı inşallah boş değildir. Boşmuş. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Like ve yorum atmayı unutmuyoruz. Ay.
Görüşmek üzere.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Arkadaşlar biz böyle bir sky bir böyle bir odaya benzer bir şey bulup size yine video çekeceğiz.
Buldum.
Ya bitiriyorum Tarık. Çünkü on iki dakika oldu. Unuturum. Hatta on üç dakika oldu neredeyse. Bitireyim mi? Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Like ve yorum atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Abone olmayı da bay bay.